Lütfen biraz sonra yetkililerle çekim yaparsınız.
Ee, başkan bizi almıyorlar içeri ama kapıda kaldık. Yok e, içeri içeri almıyor. Yok o- onu gördük de başkanım bizi almıyorlar, içeri almıyor güvenlik.
Kuş gördüm. Onu indirin oradan aşağı. Bütün sorunu o. Hemen solda karşıda.
Dedik de yet- yetkiliyi bekliyorlar diyor. Bek.
dokuzu yirmi beş geçe haber verdi. Büyük çaplı görünüşlü Milda'da bir yangın çıktığını haber verdi telefonla beraber. İtfaiye Müdürümüz Tahsin Avcı. Bunun üzerine kendisinden gerekli bilgi aldıktan sonra saat dokuz otuz sıralarında Milda'ya geldik, yangın alanına. Geldiğimizde yangın bu yetkililerden aldığımız bilgiye göre kendimizde alana ulaştık. Kalan kurumuş hamurlar ateş almışlar ve bu sırada o kazan içerisindeki hamur ve çevredeki bulunan kağıtlar tutuşmuş ve herhangi bir korkulacak bir şey yoktur. Evet. Yok, dumandan etkilenen yok. Zaten e, binanın bulunduğu şey çok yüksek yani o da olan yer. E, zaten üst kısımda e, kırıldığı için e, binanın üzerinde e, duman üzerinden çıktı yani herhangi bir etkilenme.